Onlar dünyanın en güçlü ordularından Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir numarasını, yani Genelkurmay Başkanı'nı korumakla görevli. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Büyükanıt'ı adeta gölge gibi takip eden bu çok özel korumalar komutanlarının çevresine etten duvar örüyorlar. İsimleri V I P koruma, isimleri görevlerinin yanı sıra niteliklerini de yansıtıyor. Çünkü hepsi ordunun göz bebeği bordo berelilerden seçiliyor. Korudukları Genelkurmay Başkanı'nın hayatı kendi hayatlarından önce geliyor. Görevin yeri, niteliği ve önemine göre koruma sayısı artırılabiliyor. Genelkurmay Başkanı'nın yurt içi ve yurt dışı programlarında koruma ekibinin niteliğinde bazı değişiklikler yapılabiliyor. Bir kurmay albayın komutasındaki ekipte bulunan her bir bordo berelinin ayrı ayrı ve çok önemli yetenekleri var. Bomba imha, yakın dövüş, istihbarat gibi özel uzmanlık alanlarına sahip olan bu seçkin timdeki isimlerin hepsi ileri otomobil sürüş tekniklerine de sahip. Bunun anlamı basit. Her bir koruma üç jip ve bir otomobilden oluşan araç konvoyunda acil bir durumda direksiyona geçip görev yapabiliyor. Genelkurmay Başkanı'nın konvoyunu oluşturan araçlar da çok özel. Arazi şartlarına uygun ciplerden birinde frekans bozucu jammer da var. Büyükanıt Paşa'yı koruyan timdeki her personel büyük titizlikle seçiliyor. Gruba dahil olan her koruma bir yıllık özel harekat kursundan geçtikten sonra göreve başlıyor. Bu o kadar zorlu bir sınav ki kursun sadece yakın koruma etabının süresi bile iki buçuk ay. Ordunun en önemli isimlerini korumakla görevli bordo berelilerin seçiminde yabancı dil bilmek, sicilindeki başarı notu, hassas görev tecrübesi, sivil ortamda temsil kabiliyeti, protokol kurallarına hakimiyet gibi özellikler de belirleyici oluyor. Terörle mücadelenin şiddetinin iyiden iyiye arttığı şu günlerde koruma grubunu oluşturan subay ve astsubayların hepsinin araziden geliyor olması da dikkat çekici bir nokta. Yani Büyükanıt Paşa'yı koruyan ekiptekiler daha önce sayısız operasyona katılmış, terörle mücadele tecrübesi yüksek subay ya da astsubaylar.